Söylediğimiz gibi yani e, bu gemiyi ele geçirdiğiniz zaman gemideki insanların değeri zaten ganimet olarak
Ne yapıyorlar? Ceneviz esir pazarına götürüp orada satıyorlar mı?
satıyorlar.
Hı.
Yani o kadar esiri niye tutsun zaten?
Tabii.
E, bir de ailelerine haber gönderiyorlar. Elinizde işte çocuğunuz elimizde ya da babanız elimizde, e, diyetin, diyetini ödeyin, e,
Ha, fidye gibi.
Kurtuluş akçesi tabii.
kurtuluş akçesi verelim diye. Çünkü bu bir kural. Andrea Doria da öbür tarafta Müslümanlara yapıyor bunu. Yani e, o, yani Barbaros'un her yaptığını Andrea Doria karşılık veriyor. Yahut da tersinden söylüyorum. Andrea Doria'nın her yaptığına Barbaros karşılık veriyor.
Çünkü Haç'ı ve Hilal temsil ediyorlar.
Tam şöyle bir e, mücadele.
Yani bir yerde de mecbur.
Birisi burada şu bardağı kırsa gidip öteki orada e, Hristiyan bardağını kırıyor. Birisi Müslüman bir tekneyi parçalasa gidip öteki Hristiyan bir tekneyi yakıyor. Birbirleriyle böyle de bir mücadele var. Hatta birbirlerini fazla da yenmek istemiyorlar. Çünkü Akdeniz'de kurulu bir düzen var. Ee, Şarlken Akdeniz'de herhangi bir şey olduğu zaman Andrea Doria'ya geliyor. Ee, Osmanlı ve Müslüman ülkeler, Mısır, İskenderiye vesaireyi de düşünün, e, Cezayir'de düşünürseniz onlarda da bir şey olduğu zaman Barbaros'a geliyorlar. Bu bir sanki şey gibi, karşılıklı bir centilmenlik anlaşması gibi Andrea Doria ile aralarında.
Şimdi ama onlar İskender Bey biraz da bu durumlar elense durumlarıdır.
Evet.
Yani birbirini test etmek, ölçmek, biçmek, güç denemesi, sonra büyük kapışma gerçekleşecek.
Evet, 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 evet.
İşte o Preveze büyük kapışma ve o büyük kapışmada Barbaros e, rakibini çok iyi test ettiğini gösteriyor ki ona karşı e, büyük bir zafer kazanıyor.
Tabii zaten Preveze'de oluyor.
Gerçekten o çok önemli Osmanlı tarihi, Türk tarihinde e, Preveze Deniz Savaşı'nın çok önemli olduğunu dünya tarihi de kabul ediyor. Istanbul Fethi ile birlikte onu da hazmedemiyorlar.
Bu e, o güzel kadınları, dünya güzeli kadınları o dönemde Cenevizliler e, alıp satıyor kelimesi yanlış olur.
Ya ama aynen de öyle yapıyorlar.
Şey, ya borsasını elde bulunduruyor diyelim. Yani o ticaretin borsasını onlar elde bulunduruyor.
Ben okumalarımda rastlayamadım ama e, Osmanlı Sarayı'nda en güzel kadınların olmasını istemesini de doğal bulurum. Yani e, çünkü o şey e, eciş bücüş insanlar için değildir o, o sistem. Bazıları da hizmetkar olacaktır ama padişaha hizmet edecektir, şehzadeye hizmet edecektir.
<laughs> Eciş bücüş insan dediniz ya.
<laughs> Değil mi yani şimdi?
<laughs> Ya peki bir dakika, o zaman şöyle bağlantılandırın.
Ya öyle bir şey de olabilir. Çok roman, romantik bir konu.
Şimdi o benim kaynaklarda, ha, benim o kaynaklarda rastlamadım dediğiniz mevzu var ya, onu da e, şöyle diyorlar.
Şu resim üzerinde daha sonra konuşalım. Şimdi siz devam edin.
Ha, Giulia Gonzaga denen kadını, çünkü e, anlatılan şu, yani okuduğum yerde e, Hürrem Sultan'la arası kötü olduğu için e, Pargalı'yla Barbaros Hayrettin Paşa çok iyi ve Hürrem'e karşı da bir e, her zaman için Önemli kartlardan bir tanesi daha güzel bir kadının e, gelmesi saraya. O güzel kadına da işte sultana aşık olacak. Hürrem de gözden düşecek, işte kıskanacak vesaire vesaire.
Hürrem Sultan güzel bir kadın değildir.
Tamam, yani zekasıyla büyülemiştir vesaire. Ama e, hakikaten de Hürrem'le ciddi bir ihtilaf içinde mi Barbaros Hayrettin Paşa? Bir seferinde de e, öldürtmeye çalıştığı da söyleniyor. Bu var mıdır acaba kaynaklarda?
Bunlar şu tarihin ilgi alanına girmez, romanların ilgi alanına girer.
Şöyle bir şöyle bir
Niye az önce dediniz ya magazin de vardır bu işin içinde diye.
E, magazinde var tabiatıyla ama o roman konusudur.
E tamam işte bu da o.
şöyle bir şey oluyor. Ee, Barbaros İstanbul'a gelince e, Kanuni ile görüştükten sonra e, vezirle de görüşmek istiyor. Diyorlar ki vezir e, şeyde, Halep'te. O sırada Doğu seferine çıkmış Pargalı İbrahim Paşa. E, Kanuni de buna icazet yazıyor. E, sen veziri git ziyaret et diyor. E, yanına e, adamlar koyuyor, yol akçesi veriyor vesaire, işte sefer için ne gerekiyorsa Kanuni hazır ettiriyor. Ve e, Barbaros Halep'te e, Pargalı İbrahim Paşa'yı, Damat İbrahim Paşa'yı ziyaret ediyor. O ziyaretinde birbirleriyle çok ısınıyorlar. İkisi çok iyi dost oluyorlar. Bu dostluk dolayısıyla muhtemeldir ki Hürrem'le e, düşmanlığı, ötekiyle dostluğunun bir gereği olarak ortaya çıkmış olabilir. Fakat daha sonra Rüstem Paşa'yla da dost oluyor. Ka- şey Barbaros. Rüstem Paşa'yla dost olmak demek şu demek: Hürrem'in damadı demek.
Hürrem'in damadı.
Hürrem gibi bir kadınla e, eğer kanlı bıçaklı olsa damadıyla e, belki de politik sebeplerdir, onu bilemem.
Ben şöyle düşün, izin verir misin?
İstirham ederim.
Bittiyse tabii.
E, bitti bitti. Ben şu resmi için.
Ben şöyle düşünüyorum. Ee, Barbaros daha sonra dışarıdan gelmiş biri olarak devlete gelmiş. O günün devletlüsü Pargalı İbrahim Paşa'dır. Devletli sadrazamdır. Padişah hünkârdır. Bu hitap şekilleri de böyle. Hı hı. Yani padişah devletli denmez. Devleti yöneten sadrazamdır. Hatta e, Kanuni'den o kağıthane suyunu getirmek üzere Nikola diye bir adama para vermiş, kazı yap falan diye. O, o Rüstem Paşa döneminde, damadı döneminde adamı içeri almış, izinsiz kazı yapıyorsun diye. Halbuki yanında ama devleti ben yönetiyorum. Padişah diyor ki sen bana emir verebilirsin. Bu, bunlar benim mahiyetimdeki insanlar. Yoksa fesat olur. E, ve padişah hak veriyor. Ben usulsüzlük yaptım diye. Kanun unvanı zaten bu kanunlara riayetinden dolayı, kanun yapmasından ziyade ikisi de var ama. Şimdi e, şeye dönecek olursak, e, Barbaros'a, Barbaros Hayrettin Paşa devlete gelmiştir. O günün devletlüsü Pargalı İbrahim'dir. Daha sonra Rüstem Paşa'dır. Ve hiçbir denizci e, padişahın gözdesiyle, gözdesiyle çekişmeyi göze alamaz. Ayrıca padişahın gözdesiyle mükaleme dedikleri görüşme ve konuşmayı da çok doğal bulmuyorum.
Konuşma, görüşme nadir olabilecek bir şey.
E, çünkü Yani şeyde Peçevi'nin kaydına göre meşhur tarihçimiz e, farz-ı muhal güneş erkek olsaydı hareme doğmasına izin verilmezdi diyor. Bu kadar yasak bir bölgede padişahın e, gözdesiyle e, görüşmenin çok mümkün olduğunu e, düşünmüyorum açıkçası. O bakımdan öyle bir düşmanlık ya da dostluk ancak duyabilmiştir. O arada İbrahim Paşa'nın dostluğuna daha sık görüştüğü için onun tarafına meyletmiş olabilir ama daha sonra devletin başında kim varsa onunla birlikte dostluğu çok iyi götürmüş, e, mesafelerini çok iyi hesap etmiş. Yani o, o denizi ölçüp biçmek çok hassas bir iştir. O sefer e, hali. Onu devlete uyarlayabilmiş ve arasında öyle doğru bir mesafe kurabilmiş bir e, paşamızdır. E, şey e, Barbaros Hayrettin Paşa o bakımdan da
O zeka dengeleri de gözetmiştir diyorsunuz.
o zeka, müthiş bir denge var. Hayatının tümünde var.
Bunu istemiştiniz.
Bu resim tam bir e, Akdeniz resmi, oryantalist bir resim. E, bu çizilenler e, sanki bir e, işte Cezayirli yahut da Faslı, Tunuslu e, bir emirin, e, bir e, oradaki Müslümanın haremi gibi gösterilmiş. Ama aynen bu şekilde e, İspanya Sarayı'nda e, Akdeniz, Afrika yakın ya, Afrikalı kızların, Endülüslü kızların ve e, o bölgedeki Yahudi kızlarının özel yetiştirilip haremlere alınmak üzere özel yetiştirilip aynen bu şekilde giyindirilerek e, İspanya Sarayı'na hizmet ettirildiği tarihlerde var. E, Kral Carlos dediğimiz Şarlken'in e, bu tür eğlenceler düzenlediği de yine aynı şekilde geçiyor. Yani bunu çizen ressam muhtemelen oryantalist bakış açısıyla kendi bildiğini ve belki de şahit olduğu bir sahneyi kıyafetleri değiştirerek Osmanlı'ya yakıştırmış bu kadar.
Osmanlı haremi de böyle çizilmiş zaten.
Evet, evet böyle çizmişler.
O giren eden gören falan yok.
Aman neler çizmişler canım, çıplak kadınları çizmişler havuzda
Evet evet onlar tabii.
Bakın orada bir tane şey var, ee, işte
yıkanırken filan.
Hikaye.
e, sağ altta bir cüce, evet, yani o hokkabazdır,
Ha sağ köşede oturan mı diyorsunuz? Ha evet.
E vardır böyle cüceler sarayda eğlenceli.
eğlenceli.
Jonglör.
Televizyon olmadığı için ne yapsınlar? Onunla <laughs> eğleniyorlar artık.
Şimdi benim merak ettiğim mevzu, buyurunuz.
Fakat şu bir, e, bir tek şey söyleyeceğim. Endülüs'ü hızlı geçtik de Endülüs o dönemde ilmin kıblesi denebilecek bir noktada.
İlmin kıblesi.
Üniversiteler devleti ve Avrupalı prenslerin eğitim aldığı yer. Yani e, Avrupa'nın ışıklanması e, Endülüs'e çok şey borçlu. Minnetlerini de çok iyi şekilde ödediler katlederek.
E, bunu her zaman beklemek lazım. Yani bu çağda olmaz falan da dememek lazım. Hiç belli olmuyor bu işler. Tabiatıyla o şekilde olmaz da başka şekilde olabilir. E, oradan müthiş bir medeniyet katliamı var. Sadece insan katliamı değil. Ne ürettilerse yüzyıllar boyunca korkunç bir barbarlıkla tahrip edilmiştir İspanyollar tarafından. O kirli Isabella'nın cellatları tarafından ve bırakıla bırakıla birkaç saray işte Elhamra filan e, günümüze gelmiş. Nasıl bir hayranlıkla şimdi kendileri seyrediyor.
Şimdi orada mesele şu, e, benim bu araştırmalarımdan edinebildiğim bilgi, bir defa Reconquista e, şiddetle Müslümanları tenkile ve cezalandırmaya ve yok etmeye, e, İber Yarımadası'ndan Müslüman ayak izini silmeye kastedince Müslümanların ürettikleri bütün her şeyi de tahrip etmeye başlıyorlar. Ama bir şeyi tahrip edemiyorlar. Orta Çağ karanlığı dediğimiz karanlık dönemde e, kilise aklı kullanmayı dışlıyor. Dolayısıyla akıl kullanılmayınca birdenbire akli bütün e, bilgiler ve veriler e, dumura uğruyor. Onun için dünya bilim tarihi e, başlangıçtan Roma'dan itibaren sekizinci yüzyıla kadar hep hiç kopmadan Avrupalı bilim tarihi olarak gelir. sekizinci yüzyılda bir kopar, ondan sonra on dördüncü yüzyıla kadar arada bir boşluk vardır. on dördüncü yüzyılda Orta Çağ karanlığından çıkılmış Rönesans ile birlikte tekrar bilim tarihi sanki hiç arada halka kopmamış gibi devam ettirilir. Aslında o aradaki boşluğu dolduranlar e, Bağdat, yanlış hesap Bağdat'tan döner sözü bunu gösterir.
Sözü.
Bütün yanlışları orada düzeltir. Bağdat ve Bağdat'ın meydana getirdiği bilimsel ortamın Afrika kıyılarıyla Endülüs'e taşınmasıdır. Endülüs, e, Yavuz Bey'in söylediği şekilde tam bir ilmin kıblesi haline gelmiştir. Astronomi alanında, tıp alanında, mühendislik alanında, bütün o çağın modern bilimleri alanında üretilen her kitap Endülüs'te üretilmiştir. Hatta hatta e, en güzel aşk kitapları o dönemde Endülüs'te yazılmıştır. En güzel felsefe kitapları Endülüs'te yazılmıştır. Bu kitapların her birerini Müslümanlara ait ne varsa tahrip eden İspanyollar, e, Şarlken bir şey yapıyor. Bir tercüme heyeti kuruyor. Tercüme okulu açtırıyor. Müslümanların Arapça olarak yazdığı her şeyi tercüme ettirerek, tercüme ettirdikten sonra gene imha ediyor kitabı. Bakın dikkat edin. Önce kitabı, Arapça kitabı, diyelim ki tıp kitabı, diyelim ki felsefe kitabı. Onun için o döneme ait pek çok Müslüman alimin, Müslüman bilginin, e, Fuat Sezgin Hoca bilim tarihi açısından bunları çok güzel anlatır.
Evet.
Tabii.
Yani ne kadar Müslüman bilginin ürettiği şey varsa isimlerini silerek onların mütercimlerin tercüme edenler kendi isimlerini sanki müellifmiş gibi yazarak o kitapların hepsini tercüme etti.
Avrupa'ya var.
Fakat tarihi eserlerini, Geleneklerini, mimarisini, her şeyini yok ediyor. Bugün e, orada pek çok şehre gidiyorsunuz. E, Endülüs bölgesini dolaştığınız zaman e, görüyorsunuz. Bugün beş yüz bin civarında, affedersiniz elli bin civarında e, Arapçadan geçme hala İslam dünyasından kalma kelime var İspanyolca'da. Az kelime değil, elli bin kelime.
Tabii.
Sadece bunun üzerinden gidilse bile orada e, bir İslam e, yani vaktiyle Endülüs dediğimiz o uzak ülkenin, bize böyle yüreğimizi sızlatan o ülkenin, o birikimin, o gelişmişliğin e, izini sürebilirsiniz. Belki de böyle araştırmalar yapmak lazım, böyle şeyler yapmak lazım.
Şimdi ben siz bunu anlatırken şey merak ettim. Mesela e, Barbaros Hayrettin Paşa tamam e, çok dil bildiğini biliyoruz. Beş dil galiba konuşabiliyor.
Beş dil biliyor, evet.
Ama o aynı zamanda o dönem herhalde tüccarların falan da muhakkak hakim olması gereken bir durum. Yani aldığı eğitim iyi bir eğitim mi?
Bu tabii
Yüksek bir eğitimden geçebiliyor mu?
Rumcayı annesinden dolayı biliyor. Midilli'de olmak dolayısıyla e, Fransızcayı ve İngilizceyi çocukluğundan aşina. E, daha sonra İtalya'ya gidince, e, Tunus'a gidince Arapçası, İtalya'ya gidince İtalyancası e, ve Fransa bölgesi, işte Katalan bölgesi, İspanyolcası. O dönemde Portekizce ile İspanyolcanın karışımı bir dil kullanılıyor idi. Yani ne tam Portekizce, Portugal dili, ne tam İspanyolca, arada bir dil kullanılıyor. Bunu nasıl ben yorumluyorum? E, kapalı çarşıda bir tezgahtar e, sekiz dil bilebilir. Barbaros'un bildiği diller acaba böyle diller mi diye düşündüm. Hayır değil. Bu dillerde evet.
İyi.
iyi biliyor. Bu dillerde hatıralar, evet,
Bayağı şakır şakır konuşabiliyor.
Evet.